Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere bir köy evinin bahçesinde dikili olan Sedum palmeri türünden bahsedeceğim. Şöyle hemen yakından da göstereyim. Her yeri sarmış burada. Şimdi bu gördüğünüz arkadaşın e, formu bu şekilde arkadaşlar. Daha uzun uzun. Bu güneşsizlikten dolayı böyle uzatmadı kendini. Gördüğünüz gibi zaten ışığı aldığı yere doğru e, rozeti çevirdi ve o şekilde duruyor. Bakın gövdesine bakın ne kadar kalın. Ama bu toprağa baktığınız zaman bu toprak e, kum gibi arkadaşlar. Bu toprak suyu tutmuyor ve dışarıda olduğu için zaten e, köklerinde su tutma gibi bir durum olmuyor. Yani saksı gibi değil. Bunlar daha bariz güneş alan kısım olduğu için e, daha fazla suya ihtiyaç duymuş burası. O yüzden rengi biraz daha farklılaşmış. Ama buraya baktığınız zaman bura birazcık daha hafif gölgeye kaldığı için su ihtiyacını burada e, daha dengeli bir şekilde kullanmış. Söylediğim gibi burada daha fazla güneş aldığı için daha rengi açık ve e, formunda yapraklar birazcık daha az. Neden? Çünkü e, su yeterli gelmeyince alttaki yapraklarını kurutup döküyor. Şöyle şundan da anlayabileceğiniz üzere bunlara baktığınız zaman bunlarda fazla fazla yapraklar var. Tabii bu bahçe benim olsa buralar e, böyle kalmazdı herhalde. Nasip kısmet meselesi diyelim. Bakın buradakiler daha da bir gölgeye kaldığı için ben temizlemekten gösteremeyeceğim sanırım. Buradakiler daha da bir gölgeye kalıyor arkadaşlar. O yüzden baktığınız zaman daha da bir e, yaprakları uzun uzun olmuş. Çünkü su ihtiyacını daha dengeli bir şekilde kullanmış burada. Gördüğünüz gibi de tepeyi kırdığınız zaman yenisi direkt oluşuyor. Burada hatta bir örnek de hemen gösterebilirim. Bunun şu şekilde ayırdığınız zaman ve buraya soktuğunuz zaman Toprak zaten kuru. Gördüğünüz gibi çok kumlu kumlu bir toprak. Burada da Acem halısı adlı bitkimizden var. O da ilerleyen zamanlarda burayı saracaktır. Evet, gördüğünüz gibi aslında sukulentlerin bakımı çok kolay. Ama e, baktığınız yer çok önemli. Açık havada olması ve esintili bir yerde olması onlar için çok önemli. Bunlar sedum türü olduğu için e, formları bu şekilde arkadaşlar. Bunlara baktığınız zaman bunlar da aynı şekilde güneşin daha yoğun olduğu bir bölgede kalıp e, daha çok taşın üzerine olduğu için gördüğünüz gibi renkleri daha açık açık. Direkt taşın üstünde arkadaşlar. Şu toprağın hafifliğine bakar mısınız? Burada da aynı şekilde. Bakın bulunduğu yerde neredeyse toprak bile yok. Evet, umarım bu videoda sizin için bir fikir olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.